Herkese merhabalar. Antalya VİPCi kanalına hoş geldiniz. Daha iyi videolar gelecektir. VIP hastalıktır. Takipte kalın. Abone ve beğenilerimiz gelsin. Detaylı araç inceleme, detaylı yolcu transferi, bilgi edinme, işler nasıl yürüyor baba, hepsini takip edeceğiz, ettireceğiz. Bu alemi biz de yaşayacağız. Takipte kalın. Arkadaşlar bu 114'lük Mercedes motorlu ve 111'lik tutulmuyor biliyorsunuz. Detaylar ilerleyen vakitlerde çok seri bir şekilde gelecektir. İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederiz. Beğenin lütfen. İyi günler. Gerçekten güzel ha.
Güzel abi, bu işin arabası bu.
Bunlar özel.
Oo, baksana.
Televizyon abi.
Vay be, sisteme bak.